Neyi kastediyorsun Serra? Turgut Bey'le ne alakası var?
Ben ifademi değiştirdim, biliyorsunuz. Öğrenmişsiniz hepsini, duydum.
Evet. Nedenini de ziyadesiyle merak ediyorum.
Turgut Bey istedi. İfademi o değiştirtti. Ben o ne istediyse onu yaptım.
Salih Bey. Anlatın da bir dinleyelim. Ne oluyor ya?
Orhan.
Artık kaçamazsın. Anlatacaksın.
Hadi çıkalım buradan.
Kaçacaksın yine değil mi? Oh, milleti beşiğe koymuş sallamışsın. Evdekilerin ne yaptığından haberi yok. Ama beni kandıramazsın. O kadar uzun boylu değil Mahir abi.
Sessiz ol. Sessiz ol.
Sen bir anlatmaya başla. Ben de sessizce dinleyeyim abicim.